Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz geceye oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben bugün bize hediye oyuncaklar geldi. Ve ben bugün hiç Öykü'ye söylemedim. Birazdan göstereceğim. Öykü bence çok heyecanlanacak. Bakalım neler yapacak, çok merak ediyorum. Öykü buraya gelir misin? Otur bakalım. Bir sürprizim var. O ne? Tospik. Bakabilir miyim Tospik'e? Getir bakalım Tospik. Niloya'nın Tospik'i değil mi bu? Bu da köpekçik. Öykü otur bakalım. Size bir sürprizim var. Ablanın yanına geç bakalım, ablanın yanına. Bu Öykü'nün hediyesini çıkarıyorum şimdi. Öykü! Bak gel şu tarafa geç, bakar mısın? Evet, Öykü'ye bu hediye geldi. Bu ne? Bir dakika, bir dakika. Bu neymiş böyle? Elif, bakıyorum şimdi. Dur bakalım. Anneciğim ben anlayamadım bunu. Bu balık, bu balık. Bu da deniz yıldızı. Ondan sonra bu da bir balık.
İnanmıyorum.
Balık ve deniz yıldızı almışlar.
Şuna bak.
Ne kadar da güzel.
Anne.
Ya banyo oyuncağıymış.
Bu.
Banyoda oynarken bunları da yanımıza alabiliyoruz.
Bu.
Bak, bak şimdi.
Bu.
Evet, bonbon. Elif'ciğim sen bunu bir anneanneni açtırmaya götürebilir misin? Açsın da geri getir hadi.
Anne şuna bak.
Evet, öbür Elif için de bu hediyemiz geldi. Ne kadar da güzel. Bak bu.
Ama onu ben de çıkartmak istedim, onu ben çıkartmak istedim.
Tamam, anneannen açsın onu getir. Onu bir inceleyelim. Bunun üzerinde ne yazıyor? Güzellik setiymiş. İnanmıyorum. Çok ne çıkacak çok merak ediyorum bundan ben. Şöyle açabilir miyiz acaba bunu bir? Bunun da açması zor sanırım biraz. Ama içinde sanırım güzellikle ilgili, çocukların güzelliğiyle ilgili bir şeyler var. Elif sen onları bana ver, bunu da götür anneannen açsın bunu. Getir bakalım bana. Bak anlatayım ben bunları. Çözdüm nasıl bir şey olduğunu ben. Bak şimdi. Efendim.
Bir de açayım.
Evet. Evet. Elif anneannenden bir kovanın içine su doldurabilir mi acaba?
Evet.
Küçük bir kovanın içine. Bunu deneyelim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu deniz yıldızı. Bu pembiş balık. Bu da sarı balık. Şimdi suyun içi su dolduruyoruz kovanın içine. Bu balıkları ve deniz yıldızını suyun içine atıp bununla onları böyle yakalayıp içine geçirmeye çalışıyoruz. Ve tuzağımıza düşüyorlar bu olta gibi şeyle, süzgeçle. Evet, Öykü sudan bunları böyle yakalamaya çalışıyoruz suyun içinde, tamam mı?
Yapma.
Bak şimdi deneyeceğiz, anneannen su getirecek bize. Tamam mı? Bak, bak böyle Gelin buraya, gelin bakalım. Aa, yakalayamadım. Gel buraya, gel gel gel. Aa, bu şimdi de yine yakalayamadım. Ha ha ha, yakaladım seni bakın. Şimdi su geldiği zaman çok eğlenceli olacak.
Geliyor.
Tamam. Birazdan bunu da açacağız. Bunu da açacağız. Elif şunu açtırır mısın anneciğim sen? Hadi bakın şimdi arkadaşlar. Suyumuz geldi. Şimdi Öykü yanıma gelir misin? Öykü yanıma gelir misin? Evet bakın şimdi. Elif şu oyuncağı açtırmaya götürür müsün lütfen?
Bunu da
Tamam. Deniz yıldızımızı ve balıklarımızı attık. Bak şimdi Öykü dur. Dur anneciğim. Bakın şimdi bu süzgeçle yani ağ ile mesela şimdi ben buradan gel buraya deniz yıldızı. Gel buraya, yakalayacağım seni. Gel. Aa, yakalayamadım. En iyisi sarı balık çok güzel gider. Ha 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 ha. Birisini yakaladık. Oltamıza takıldın sen. Dur yakaladıklarımızı şunun içine koyalım da.
açtırdım.
Dur bakalım Elif'ciğim bir saniye. Buradan önce yakaladıklarımızı bunun içine koyalım bakalım. Ha ha. Dur Öykücüğüm, Öykü dur.
İnanmıyorum, bana ne çıktı?
Dur Öykücüğüm, ağ ile yakalayacağız, tamam mı?
Bak bana ne çıktı?
Bak şimdi. Deniz yıldızını da yakalayalım şimdi. Gel buraya. Gel. Aa, versene, bununla yakalayacaktım ben. Gelin buraya, gelin gelin gelin. Evet. Yakaladım bunları suyun içinde efendim.
Bana ne çıktı?
Tamam dur şunları yakalayalım, sonra o oyuncakla ilgileneceğiz. Ve gelin buraya bakın. Aa, gelin buraya. Ha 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 ha. Evet, bunları da yakaladım. Sizi akşam bir yiyeyim, tamam mı? Gelin bakalım buraya. Anneciğim neden atıyorsun? Elif atma. Elif lütfen. Tamam, öbür oyuncağı da inceleyelim biraz. Bu çok tatlı ve çok güzelmiş. Tamam. Bu çok güzel bir oyuncakmış. Çok hoşumuza gitti. Al Öykü onu da.
Yaşasın!
Suyu bırakalım.
Yaşasın! Bana ne çıktı?
Suyu tamam. Dökme anneciğim. Ha, koy onu tospiğin içine. Getirir misin bana bir? Bu neymiş böyle ya? İnanamıyorum ama bunu açmadınız mı? Hani bunu açmamışsınız. Bakalım bakalım. Güzellik setinin içinde bir tane saç kurutma makinesi var. Elif, bir tane saç kurutma makinesi varmış. Böyle saçlarını Elif hep döktün anneciğim ya.
Kayak.
Ve kalpli bir tarak var.
Bir tane de bak, İnci'nin böyle makası Vardı.
Prenses tarağı. Makas da var. Elif'ciğim senin burada bebeğin vardı. O nerede acaba? Onu getirsen de ona bir güzellik bakımı yapsak böyle.
Bak burada.
Hayır, bebek vardı. Bir sorar mısın? Makası da var, çok güzel, çok uyumlu. Ya çok beğendik biz bunları. Bu neymiş? Bu da telefon, inanmıyorum. Telefon da çok güzel. Öykü çok güzel değil mi telefonda? Başka başka ya bir sürü şeyi var, bakar mısınız? Bu da aynası.
Getirdim.
Elif aynasına bakar mısın?
Giyiyorum.
Dur şimdi. Bu böyle saça takılan bir toka. Bu neymiş? Bu da toka anneciğim. Bu da toka.
Bu da tayak.
Bakayım. Bu da tarak.
Bu da.
Bu sanırım masaj aleti mi acaba? Bilmiyorum.
Bu ne ki?
Bu neymiş anneciğim?
Diş macunu.
Bu ne acaba?
Bence.
Bunu ben çözemedim peki, bilmiyorum. Şimdi getir bakalım bebeğini. Bebeğini de tanıtalım, gel. Merhaba arkadaşlar, bakın. Benim adım Elif. Nasılsınız, iyi misiniz? Elif ve Öykü ablam beni çizdi. Bu hale getirdi.
<laughs>
Gel. Tut ablası bunu. Elif bunu tutar mısın?
Dur.
Elif'ciğim onu bırakır mısın? Bebeği tutsana. Bebeğin saçlarını tarar mısın? Ne oldu Öykü sana? Kırmızı ayın çok tatlıymış. Elif'ciğim bakabilir miyim bir? Şuraya oturtturalım.
Bu acıtıyor. Bu acıtmıyor.
Bebeğin saçını tarar mısın? Tara tara tara. Anneciğim biraz yaş gibi. Bir de kurular mısın saçlarını?
Gidiyorum.
Banyodan çıkmış yeni. Evet.
Bir tane şurada.
Biraz da bence saçını kesmelisin.
Dur geç.
Kes bakalım saçları.
Aa, bu da tayak mı?
Anneciğim evet ama o tarağa benzeyen bir toka. Hadi bir de saçını keser misin birazcık?
Ha.
Dur bana doğru döndüreyim şöyle.
Buradaymış.
Kes bakalım saçlarını biraz.
Böyle.
Bayağı uzamış. Öykü ne yapıyorsun bebeğe?
Hı hı.
<laughs> Kes anneciğim. Düzeldi mi saçları biraz? Kes. Tamam şimdi Öykü'ye verelim sıra. Tarağı. Ay makası. Anneciğim. Tokasını da takar mısın Elif'ciğim?
Hayır.
Tokasını bak bak şurada tokası. Mavi tokasını al. Al oradan. Tokasını da tak ablası. Yo, çok tatlısın sen.
Ama bu böyle olmuyor.
Tamam diğer şu tokayı tak şunu. Gel getir de tak bakalım hadi. Oy canım benim.
Hayır, dişlerini, dişli olan tarafını saçına takacaksın. Tamam mı? Tak bakalım. Evet.
Gıt gıt.
Evet.
Anne.
Biraz tamam.
Gıt gıt.
<laughs>
Anne. Gıt gıt.
Çok güzel oyuncaklar. Çok güzel.
Anne.
Efendim Öykü.
Gıt gıt.
Öyle mi?
Burada bir tane daha bir şey var.
Tamam. Tamam. Görüşürüz bebiş. Kendine iyi bak. Tamam anneciğim. Şimdi bir de çantasını getirir misin, güzellik setini? Güzellik setinin çantasını alabilir miyiz acaba? Getir bakalım. Çantasına bakar mısınız? Çok güzel.
Ben balık tutacağım.
Şöyle açılıyor.
Bir tane de ben tutayım balık.
Çok düzenli. İçine koyabiliyoruz tekrardan bu malzemeleri.
Bir tane de ben tutayım.
Anneciğim koyar mısın şuraya? Bunu ilk önce bir toplayalım Elifciğim. Şöyle koyabiliriz.
Anne dur dur.
Ah, Öykü döküyorsun suyu. Lütfen neden dökeceksin suyu?
Anne.
Bir dakika, önce güzellik setimizi toplayalım Elif.
Anne dur, ben bir balık tutacağım.
Balık mı tutacaksın? Hadi tut bakalım, yakala bakalım onları. Hadi.
Aşkın yemekte balık yiyeyim.
Akşam yemekte balık mı yiyeceksin? Öyle değil. Heh, tut. Ay anneciğim suyunu akıtmadan. Suyunu süzdür böyle. Sonra tospiğin içine koyalım. Koy tospiğin içine.
Ah, takıldı.
Vay, bir tane kocaman balık yakaladı Elif. Öykü elinle tutulur mu balık hiç? <laughs> Evet. Elif yine bir balık yakaladı. Öykü elinle tutulur mu hiç? Öykü balık gitti. <laughs>
Yıldız şakaydı.
Aferin sana. Kocaman balığı nasıl yakalayacaksın acaba? Vay. Çok iyi ya. O bir tane kalmış rengarenk. Evet, onu da atalım sonra. Ne oldu? Kolun mu ıslandı? Seni seni seni. Tamam anneciğim, balıklarımızı yakaladık. Gel güzellik setini de çantaya koyalım Elif. Gel bakalım. Hepsini çantana koy. Çantası da çok güzel. Bakar mısınız? Çok harika. Gel anneciğim. Gel. İçine mi koyacaksın onu da? Bence de aynen. Düzenli dursun. Gel anneciğim. İçine koyalım. Güzellik setimiz. Koy içine. Evet. Evet. Böyle çantasıyla olunca hiçbir malzeme kaybolmaz.
Anne.
Değil mi?
Çok.
Baba.
Başka ne? Tokası kaldı.
Anne.
Bir de şurada makası var. Makasımızı da alalım.
Anne.
Getir anneciğim. Getir makasımızı. Koy içine canım.
Baba dakika.
Tamam.
Anne.
Tamam. Getir bakalım. Çantamızı da kilitleyelim şöylece. Bak kilitlenme şeyi de varmış.
Baba dakika. Baba dakika.
Tamam, bakın bu şekilde kilitledik. İşte bu kadar.
Baba dakika.
Efendim.
Baba dakika.
Bonbonu ne yapacaksın? <laughs> Evet Elif'ciğim, bir şey söylemek istiyor musun?
Bye bye.
Oyuncaklarımız bu şekildeydi. Yüzdürmeye devam mı edeceksiniz? Hadi görüşürüz de bakalım bir.
Hayır, hayır.
Öykü, görüşürüz. Öykü.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye. Bye.